Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure oynayacağız. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı çünkü bu kovan gerçekten bayağı zor olacak arkadaşlar. O yüzden biraz hızlı acele etmem lazım. Kovan biraz zor. Bu kovan biraz zaman alacak. O yüzden kovan geçmek, o yüzden hemen hızlıca gidelim. Ah, ama sen de beni zıplattığın için boşu boşuna zaman gitti. Tamam. Tamam hadi hızlı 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 acele hızlı hızlı. Yavaşlık yok, yavaşlık yok. Hadi kovan çok zor olacak, kovan çok zor olacak, kovan çok zor olacak. Git, git, git. Git artık, gitsene. Uç, uç, aferin sana, uç. Uç, aferin sana. Aferin sana, hadi. Hadi, hadi yüklendi. Hadi, hadi koş, hadi koş, hadi koş. Hadi, hadi koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Şöyle kalbi alayım. Sonra şuradan şöyle gideyim. Gel. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Oo, biraz fazla yaptım. Biraz fazla atladım arkadaşlar yanlışlıkla. Gel. Haydi görüşürüz. Haydi görüşürüz. Bir de Sıhıçka'yla da oynayacağız. Sıhıçka bizi kurtaracak. Oho, bu bayağı zor. Sonra Sıhıçka'nın tepesine atlayacağız. Bare'nin erkek kardeşiyle savaşacağız. Kraliçe, kraliçe, kraliçeyle savaşacağız. Bayağı işimiz var. Tabii üst kovanda. Bu şu an alt kovan. Alt kovan kolay. <coughs> Ama üst kovan gerçekten bayağı zor. Oh, tamam. Tamam gitti. Arı hala bizi takip mi ediyor? Takip ediyorsa yuh derim. Haydi gel. Haydi tırtıl, haydi tırtıl, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Hayır.
Hayır. Puh. Ben burada mı doğma yeri? En azından ekstra canımız oldu ama tırtılın bir canı daha yükseldi. Bu da kötü bir iş. Dur gel bakayım sen. Gelsin o. Bu boss değil arkadaşlar. Boss sananlar için bu boss değil. Ama bize hasar verebiliyor. Tabii onlara ona çarparsak biz de. Baksanıza kıpkırmızı oldu. Ya bu da bir canın kaldı anlamına geliyor. Bizim de üç canımız var. Hayır. Nasıl isabet ettiremedi? Gel bakayım tırtıl. Son vuruş. Son vuruş. Hayır. Zıplamayacaksın işte. Zıplamayacaksın tırtıl. Hmm. Tam oraya yükseldi, anladık. Hayır. Durun hemen bir can alayım. Ha, zaten hiç can almamıza gerek var mı? Almayalım ya. Zaten hemen üst kovana geçeceğiz. iki saniyede geçeceğiz arkadaşlar. Öyle üç saat falan değil de dur. He tamam, oradan zaten bir can alacağız. <clears throat> Çünkü biraz zor. Minnacık zor. Küçücük evlatçık. Minnacık. Abi o kadar küçük. Ama gerçek. Ama bilmem ne işte. Ama şu kraliçe şeyi var ya. Hayır. He tamam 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 tamam. Bakın çok küçüğüz. Burada daha küçük olacağız. <gasps> Minnacığız. Dur sağa gide gide yok. Kovana girdim. Haydi haydi haydi. Tam zamanı. Tamam, bu kolay dersiniz, kolay değil. Ama hiç kolay değil. Bare'nin erkek kardeşi yani bizim. Tamam, konuşmaları geçiyorum arkadaşlar. <clears throat> Tamam, çok yakın anladım. Tamam kraliçe, hadi görüşürüz kraliçe.
Tamam. Bu şarkıyı Alp'e hediye edelim, tamam mı? Alp'in kafası
Evet, şöyle şuradan gidiyorsunuz. Sonra ya abi ben nasıl hasar yedim? Abi ya. Ya marek. Tamam, kısa reklammış arkadaşlar. Kraliçe. Kraliçe sen çok zorsun işte ya. Çok zor değil de yani imkansıza yakın. Abi ya yeter ya. Yeter abi, ölme ölme. Çünkü zor. Zor diye ölüyorum. Kraliçe. Kraliçe bayağı zor. Hayır. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ama vallahi zarardayız şu an. Zarardayız derken kötü durumdayız. Bir canımız var. Hayır, sıhhiçka artık şunu kurtar sıhhiçka. Bu zıplayamıyor arkadaşlar. Abi ya. Neyse, üç canımız olur.
Tamam, iki tane yenilmesi bozo imkansız boss vardı. Birisi gitti. En azından burunda hasar görmedik, yoksa ölürdük. Hemen şuradan bir kalp alalım. Evet. Bir can. Şimdi gerçek Warren'in e, erkek arkadaşıyla ar kardeşiyle savaşma zamanı. Ama şu an anneleri görse bunları çok kızardı. Aman görmedik ki. Neyse üç canımız var hala. Nereden? Nasıl? Çünkü kalp aldık. Şimdi şunu şöyle şu deliğe iteceğiz. İteceğiz. Git. Git artık ya. Haydi be. Neyse şu Bar'ın erkek kardeşi bayağı zor.
Ciltteki
Evet arkadaşlar, yine şuraları tamamlamamız gerekiyor ki onu rahatça bu deliğe itebilirim. İtebiliriz. Ha bir de kar topu gibi bakın. Mosmor topları ona geri atabiliyoruz. Tamam gitti. Hemen şuradan kalbimizi alalım. Ver bakayım ona, aferin. Ama bu geri atıyor. Gel. Gitti. Ve kovan. Hayır.
Kovanın içinden geçtik. Seninle dövüştüğüm için özür dilerim sevgili ayıcı. Orada kendimde değildim. Kendime aklımı çeliyordu. Tamam. Ve Super Bear Adventure. Kovanı bitirdiğim için böyle yapıyorum. Buradan alabildiğim kadar altın alacağım. Güzel bir oyun. Ama hala bitiremedik oyunu. Ve mutluluk. Kabukçuya. <laughs> Kabukçuya mı? Krallığı kurtardık. Krallığı kurtardığınız için teşekkür ederim. Sizin için harika bir parti düzenledim. İyi eğlenceler. Aa, insanları incittiğim için çok üzgünüm. Biz sadece emirleri uyguluyorduk. Neyse, bu videoluk bu kadar. Gerçekten zordu kovan. Ama biz bitirir miyiz? Bitiririz. Kaplumbağalar gibi bile gelmiş.
Parti zamanı. Hiç bu kadar yeşil çimen görmemiştim. <laughs> Çok komikler. Koca ev, sen de hala evinin peşindesin. Dur, sen hala sen hala evinin peşindesin abi ya. Buraya girilmiyor çünkü. Hallettik. Burayı da hallettik. Güzel oyun. Oyun güzel. Bitmedi de. Daha çölleri bitireceğiz. Kar Vadisi'ni derken hepsini bitirince oyun bitecek. <laughs> Ve tüm kostümleri alınca, tüm herkesi kurtarınca hala kurtarılmayan kişiler var. Mesela şu koca evde, çöl çöllerde, Kar Vadisi'nde. Kaplumbağa köyünde kaldı mı bilmiyorum. Kızgın bebek patırtılı. Bu bizde. Bu, bu kraliçe var ya, bizde savaştı bu. <laughs> Sonra düştü, çok komik. Neyse. Geyik. Çok yaşa kraliçe Beatrice. Geyik. Rengeyi. Neyse. Bu videoluk bu da bu kadar. O zaman hepinizi seviyorum. Bye. Bye.